Merhaba arkadaşlar, atomun yapısı ve atomun temel tanecikleriyle ilgili kaldığımız yerden konumuza devam ediyoruz. Şimdi birkaç ifade bilmemiz lazım. Bu üçlü ifadeden bahsedeceğiz arkadaşlar. İzotop, izoton, izobar demek ne demek? Onlara bir bakalım. Şimdi izotop demek arkadaşlar proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı olacak. Bunlar aynı elementin kütle numaraları farklı atomlar olarak da temsil ediliyor söylenirken arkadaşlar. Peki nereden kopyamızı çekecektik? Son harfinde. Son harfi P ile bittiği için proton sayılarına aynı, nötron sayılarına farklıdır. Örneğinize bakarsanız protonları aynı, nötronları farklı ve bu durumda kütle numaraları farklı olan atomlara da izotop atomlar denilebiliyor. Peki geldik izotona. Hangi harfle bitmiş? N harfiyle. Bu durumda nötron sayıları aynı, proton sayıları farklıdır diyeceğiz. Ve bunların proton sayıları farklı olduğu için arkadaşlar bir atomun kimliğini kim belli ediyordu? Proton sayısı. O zaman proton sayısı değişiyorsa atomlar farklı atomlar haline geleceğinden birine X birine Y dedik örneğimizde gördüğünüz gibi. Protonları farklı, nötronları aynı ve bu durumda oluşan atoma ne diyeceğiz? İzoton atomdur diyeceğiz. Şimdi bu atomlar arkadaşlar bir atomun sol tarafını gösteriyor bize. Şurası proton sayısının yeri, izotoplar aynıysa protonlar aynıysa izotop dedik. Şurası nötronu yeri, nötronlar aynıysa izoton dedik. Ne kaldı şurası? Kütle numarası. O zaman kütle numaraları aynı olan atomlara da biz ne diyeceğiz? İzobar atomlar diyeceğiz. Evet, protonlarla nötronları farklı ancak kütle numaraları aynıysa izobardır. Şimdi bu üçlü için arkadaşlar neleri bileceğiz? Fiziksel özellikle kimyasal özelliği bileceğiz. Fiziksel özellik denince arkadaşlar proton, nötron, elektron sayıları aynı olursa bir atomun izotop çeşidinde veya izoton çeşidinde fark etmez. Fiziksel özellikleri farklı olur diyeceğiz. Peki proton, nötron, elektronla hepsinin aynı olabilmesi mümkün müdür? Bunun protonu, elektronu, nötronu neyse bunun da protonu, elektronu ve nötronu aynı olmasını istiyoruz. O zaman bu aynı atom çıkar. Bu durumda fiziksel özellik aynı değildir hiçbir atomda arkadaşlar. İzotop da olsa, izoton da olsa, izobar da olsa fizikseller ne olarak bilinecek? Farklı olarak bilinecek. Peki kimyasallığa gelirsek şimdi. Kimyasallık için neye bakacağım arkadaşlar? Protonla elektron sayıları aynı olursa kimyasallıklarına aynıdır diyeceğiz arkadaşlar. Peki hangi hallerinde yani bunlar aynı çıkar? Nötr veya aynı yüke sahiplerse. Şimdi protonlar kimde aynıydı? İzotoplarda aynıydı. O zaman benim bu üçlüden izotopa bakmam yeterli. Zaten bunların protonları aynı değil. O yüzden bunların kimyasallığını ne olarak bileceğiz? Farklı olarak bileceğiz. Peki geldim izotoplara arkadaşlar. İzotopların şu anda bu atomlar nötr mü?
Peki bunun protonu 10 ise elektronu 10. Bunun protonu da 10'du. Bunun da elektronu ne geldi? 10 geldi. Bu durumda hem protonları aynı hem elektron sayıları aynı. O zaman bu atomların şu anda kimyasal özelliğine ne deriz arkadaşlar? Aynıdır deriz. Bunlardan bir tanesi iyon olmuş olsaydı kimyasallık ne yapılacaktı? Bozulacaktı. Bir de kimi bileceğiz arkadaşlar? Hidrojenin izotoplarını. Bir tanesi döteryum, bir tanesi trityum. Döteryum 2'ye 1 şeklinde, trityum 3'e 1. Hidrojenimiz de neydi arkadaşlar? 1'e 1'di. Bu durumda protonları aynı, nötronları farklı olduğu için hidrojen izotopları bunlar bilinecek. Peki bunlarla ilgili başka ne bileceğiz? Oluşturdukları bileşiklerin formülleri aynıdır. Gösterim tarzları sizi yanıltmasın. Oluşan bileşiklerin formülleri aynıdır. Ve bunların doğada bulunma yüzdeleri birbirinden nedir arkadaşlar? Farklıdır. Doğada bulunma yüzdeleri yok şu anda arkadaşlar. İşlemeyeceğiz. Sadece farklı olduğunu bilmeniz yeterlidir. Peki geldik, şöyle bir tane grafik sorumuz var. Bu grafik sorusuna bir bakarsanız arkadaşlar. Şimdi iki çizgimiz var. Mesela biz bu çizgiden sabit bir çizgi çizersek hangi ekseni kestim? Proton sayısı. O zaman şu çizgi üzerinde olanların protonları ne olacak arkadaşlar? Aynı olacak. Bir de onu aşağıya doğru çizdiğimiz zaman hangi ekseni kesiyorum şu anda? Nötron sayısını kesiyorum. O zaman nötronlarda ne olmuş olacak arkadaşlar? Aynı olmuş olacak deriz. Peki protonları aynıysa şayet bunların arkadaşlar. Mesela X'in protonu kaç? 20. Y'nin de protonu kaçtır şu anda arkadaşlar? 20. Peki X'in nötronuna bakın 5. Peki Y'nin nötronunu aşağıya doğru inerseniz bakarsanız kaç görürsünüz? 10. Bu durumda X'in kütlesi 25, Y'nin kütlesi nedir? 30'dur deriz. Veya direkt şu çizgi üzerinde aynı olanların protonları aynı, nötronlar da aşağıya doğru olacağı için nötronları farklı. O zaman biz protonları aynı, nötronlar farklı diyorsak bunların türü ne çıkacak arkadaşlar? İzotop çıkar deriz. Aynı şekilde K ve L'ye de bakalım şimdi. Şöyle çizdiğim zaman K'nın protonu kaç? 15, L'nin de 15. Aşağıya indim nötronum 5, aşağıya indim nötronum 10. Bu durumda şurası 20 geldi. Şurası ne geldi arkadaşlar? 25 geldi. Bunlar da kimdir yine? İzotop çiftlerimizdir. Son bir tane kaldı. Z artı 2 ile şu da eksi 1'miş. Diğeri de kim arkadaşlar? T. Şimdi bakarsak şöyle çizgi çizersem protonları 10'da kestim. Yine nötronları 5'e ve 10'da kestiğimi gördünüz. Burası 15, burası da 20 yapmış oldu arkadaşlar. Şimdi bakalım bunlara da ne diyeceğiz? İzotop diyeceğiz. Peki izoton kimdi arkadaşlar? Nötronlar aynı, Protonlar farklı. Kimlerin nötronları aynı çıktı? X, K, Z. O zaman bunlar aynı zamanda nedir arkadaşlar? İzotondur. Peki bunlar da nedir? 10, 10, 10. Nötronlar aynı, protonlar farklı. Bunlar da nedir arkadaşlar? İzoton çiftimizdir deriz. Peki izobar var mı kütle numarası aynı olanlar? Mesela kiminler aynı şu anda? X ile L. O zaman X ile L nedir arkadaşlar? İzobardır deriz. Peki başka var mı kütlesi aynı olan? Şurada bir 20'ye 20 var. O zaman K ile T'de nedir arkadaşlar? İzobardır deriz. Peki geldik B şıkkına. Fiziksel ve kimyasal özellikler. Fiziksel özellik hiçbirinde aynı olmayacaktı arkadaşlar. Gözü kapalı bunlara farklı diyeceksiniz. Peki kimyasallığa bakarken ne yapacaktık? Proton sayısıyla elektron sayıları aynı olursa kimyasallığı aynı demiştik. O zaman izotop olanlar bunlar. Peki bunlar nötr mü? Nötr. Elektron sayıları da 20'ye 20. O zaman bunların kimyasallığı nedir arkadaşlar şu anda? Aynıdır. Peki şu nötr. Elektronu 15 ama bu eksi 1. Elektronu kaç? 16. O zaman burada kimyasallığa ne diyeceğiz arkadaşlar? Farklı. Geldik şuraya. Şurası 8. Şurası da nedir arkadaşlar? 10. Burada da yine elektronlar farklı çıktığı için kimyasallığa ne diyeceğiz? Farklıdır diyeceğiz. Geldik izoelektroniğe. Bu nasıl yeri arkadaşlar? Periyodik cetvelde. Çünkü bu katman dizilimi veya elektron dizilimi ile ilgilidir. Ama atomda da soru olarak karşınıza geliyor. X ile Y birbirinin izoelektroniğidir derse ne anlayacaksınız arkadaşlar? Farklı çekirdek yüküne sahip olan atomlardan elektron sayıları ve dizilimi aynı olan taneciklere diyeceğiz. Şimdi bunlar farklı atomlar ve protonları da farklı gördüğünüz gibi. Elektronlarınıza bakarsanız arkadaşlar şurası 10, şurası 10. Elektron sayıları eşit. Bir de bunların nesine bakmam lazım? Dizilimine. Bakarsak arkadaşlar önce 11'e göre açacağız. 2, 8, 1. Artının anlamı neydi? 1 elektron verecek. Peki bunu öğreneceğiz. Atom elektron vermeye nereden başlayacak? Son katmandan sildik. 2 ve 8 bitti. Geldim şuna. 2, 8, 3. Peki bu da ne anlamında? 3 elektron verecek. O zaman verdirttirelim. Bu da 2 ve 8. Dizilimleri aynı. Elektron sayıları aynı arkadaşlar. O zaman biz bunlara ne diyeceğiz? İzoelektroniktir diyeceğiz. İstisnalarımız var mı? Tabii ki her elektron sayısı tutan izoelektronik olacak mı arkadaşlar? Olmayacak tabii ki ama buna tekrardan periyodik cetvelde değineceğiz. Şimdilik elektron sayıları aynı, dizilimlerin de aynı olduğunu unutmayacaksınız tabii ki. Bir de bunlar için ne bileceğiz? Fiziksel özellik tabii ki neydi? Farklı. Kimyasal özellikle ne oluyor arkadaşlar? Dizilimleri farklı olacağın proton sayıları farklı olduğu için elektron sayıları sadece aynı. Kimyasallıkta ne olacak arkadaşlar? Tabii ki farklı olacak. Ve en az bir tanesinde iyon halinde bulunması lazım ki eğer iyon halinde bulunmasa protonlar aynı çıkabiliyorlardır doğal olarak da. Geldik allotroplara.
Aynı elementin atomlarının birbirine farklı şekilde bağlanmasıyla oluşturduğu farklı geometri ve molekül şeklindeki maddelere diyeceğiz. Evet, aynı elementten oluşacaklar. Bunlar dizilişleri, bağlanışlar birbirinden ne olacak? Farklı yapıda olacak. Mesela oksijen arkadaşlar. Oksijen iki tane allotropu var. Biri oksijen gazı, biri ozon gazı arkadaşlar. Şunları da yazalım. Peki oksijen gazının bağlanma şekli bu şekildeyken O3'ün ise ozon gazının bağlanma şeklini görüyorsunuz. Bağlanmalar aynı elementten oluşuyorlar ama yapıları ve şekilleri birbirinden nedir bağlanma şekilleri farklı. Bu şekilde olursa biz bunlara allotroptur diyeceğiz. Peki başka kimleri bileceğiz? Kükürdün oluşturdukları yani S elementinin adını bileceğiz. Rombik kükürtle monoklinik kükürt. Fosforunkini bileceğiz. Kırmızıyla beyaz. Karbonunkilerini bileceğiz. Elmasla grafit. Bir de kalayı bileceğiz arkadaşlar. Beyaz kalay ve gri kalay. Bunları bilmemiz gerekiyor. Sorularda hangisi allotroptur değildir soruları karşınıza gelecek arkadaşlar. Allotropların özelliklerini bir bilmemiz gerekiyor aynı zamanda. Allotropun ne gibi özellikleri var? Fiziksel özellikleri ne olacak arkadaşlar? Farklı. Ha, kimyasallıkla bazen aynı bazen farklıdır diyebileceğiz. Yoğunluklarına ne diyeceğiz? Farklı. Aynı türü atomdan oluşuyorlar. Az önce söyledim, hepsi oksijen ve hepsi karbondan oluşuyordu. Çekirdek yapıları ne olacak bu durumda aynı atomdan oluşuyorlarsa? Aynıdır. Molekül şekilleri farklıdır. Tepkimeye girme yatkınlıkları yani tepkimeye girme istekleri nedir? Farklıdır arkadaşlar. Bir elmasla bir grafitin kalem ucuyla elmasın nedir? Tepkimeye girme isteği aynı olmaz. Atomlar arasındaki bağ yapıları açıları nedir? Bağ yapısı açısı farklıdır. Aynı elementle oluşturdukları bileşiklerin formülleri ve molekül ağırlıkları nedir? Aynıdır. Mesela şurada bir tane örneğimiz var arkadaşlar. Karbon elması olanını aldım. Oksijenle tepkimeye sokarsam kim olacak? Karbondioksit. Karbonu grafit olanını aldım. Oksijenle tepkimeye soktum. Yine kim oldu? Karbondioksit. Sonuçta kendileri aynı elementten oluşuyor. Aynı atoma tepkimeye sokuyorum. Mantıken aynı ürün mü oluşur? Evet. Peki bir tepkime oksijenle yapılıyorsa adı ne olacaktı? Yanma. O zaman yanma sonucunda da aynı ürün oluşur desek nedir bu ifadede? Doğrudur arkadaşlar. Şimdi allotropla ve izoelektronikle ilgili birer sorumuz var. Buraya da bir bakalım. Beyaz fosfor ve kırmızı fosfor fosforun allotroplarıdır demiş. Allotrop maddelerle ilgili hangileri doğrudur diye sormuşuz. Aynı cins atomlardan oluşur. Evet. İkisi de fosfordan oluşuyor. Bir, doğru. Fiziksel özellik hiçbirinde aynı olmayacak arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Farklıdır demiş. Bu da doğru. Aynı element ile oluşturdukları bileşiklerin formüllerini aynıdır dedik. Bu da doğrudur. Üçü de doğrudur.
Geldik bir diğer sorumuza. Sodyum ile magnezyum tanecikleri izoelektronikmiş. O zaman hemen aklıma ne gelecek? Elektron sayıları aynı gelecek. Kendisi izoelektronik diyorsa bunu yapıştıracaksınız. Peki bu durumda kimin elektron sayısını bulabilirim? Şunun nötronu 12, kütlesi 23 ise protonuna kaç kalıyor? 11. Peki burası 11 ise elektronu kaçtır arkadaşlar? 10. Bu durumda bunun da elektronu ne olacak? 10. O zaman protonu ne olmuş oldu? 12. Bize nesini sormuş magnezyumun? Nötron. O zaman nötronu da kaçtır diyebileceğiz arkadaşlar? 12 olur diyebileceğiz.